Merhabalar.
Orçun Bey, nasılsınız?
Sağ olun Ümit Bey, siz nasılsınız?
Sağ olun. Bir güncelleme, bir şey, kırmızı ışıklar falan, nedir bu iş?
Evet. Elimizde QNAP TS 212 NAS server'ımız var.
Hı hı.
Şimdi cihazımızın ön panelinde bulunan şu kırmızı yanan ışık status ışığı yeşil yanıp sönüyordu. Bu da cihaza web arayüzü üzerinden bağlanmamıza engel oluyor.
Hı hı.
Cihazın üst kapaklarını açıp içerisinde bulunan hard disklerimizi ilk önce çıkardık.
Hı hı.
Daha sonra Ethernet bağlantılarımızı yaptık. Hemen şurada göstereyim isterseniz size. Linux tabanlı VMware programımızı indirdik. İlk önce cihazın bir firmware güncellemesi yapacağız.
Hı hı.
Daha sonra güncelleme bittikten sonra resetleme işlemimiz olacak. Resetleme işlemi bittikten sonra inşallah cihazı ayağa tekrar kaldırabileceğiz.
Teşekkür ederim. Bu QNAP güncelleme prosedürü, yani QNAP'ta bir hatamız oldu zannedersem.
Doğrudur. Doğrudur.
Açılmadı.
Açılmadı, açamadık.
Datamız da güvende anladığım kadarıyla şu anda.
Datalarımız güvende. Datalarımızın kontrolünü yaptık. Herhangi bir problem yok. Sadece cihaza web üzerinden ulaşamıyoruz.
Teşekkürler bilgilendirme için.
Rica ederim.